Merhaba oyun sever. Bugün yeni P U B G Mobile videosu karşınızdayım. Bugün Kaan abimle M dört V S'si atacağız. Çok aralardır V S atmıyorum. Yani ilk V S videom. O yüzden yine de bir kusuruma bakmayın siz. Arkadaşlar buralarda edit yapmıyoruz. Gerçek neyse onu paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar bak. Kaymalı istedi Halil abim. Yapacak bir şey yok. Bizde misafire, misafir ne isterse o yapılır. Misafire saygısızlık edilmez. Misafire öncelik verilir. Önünde. Of, canı bir deme Halil abi. Kaan yani. Halil Kaan da biz Halil diye alıştırıldık. Evet arkadaşlar. V S'miz devam ediyor. Devam devam devam. Ee, ben bunu neden aldım bilmiyorum ama şu an önümde. Evet evet evet. Evet fazla vurdu. Allah'ım çok hatalı bir şey. Ah canım bir arkadaşlar. Olur olur can az canım. V S biraz zorlu bir V S. Kendisi bayağı iyi biri. İyi oynuyor. Evet. Zor biri. Evet arkadaşlar. Ultime gelebilir. Şu an ne yapacağız? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar devam devam devam. Yerimizi söyleyelim. Önümde. Haydi. Arkadaşlar öldü diye sandım, ölmedi. Arkadaşlar nasıl ölmedi ya? Sizce bir bug mı oluştu?
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Kesin kesin saçma.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Mehmet
Nedenini bilmiyorum. Lütfen bağırdığım için kusura bakmayın. Halil git lan!
Ben şarjımı açayım. Amına soktu.
Lan sus sus! Evet arkadaşlar. Özür dilerim. V S'mize kaldığı yerden devam ediyoruz. Uf ne vurdum be. Arkadaşlar çıkan sorun için özür dilerim. Aa hayır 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 hayır.
Mehmet Ali.
Ben buraya bir geçelim.
Bak. Yeni yer. Bak gizli yere gidersek
Aa.
çünkü bak düzelirsek eksi yeriz.
Hadi gel oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Allah'ım.
Atlayacağımız yere de yakın bir yere şey yapmanı istiyorum.
Canım yok, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok.
Saklanmanı istiyorum. Ben sana gösteririm.
O. Evet arkadaşlar video devam, devam, devam. Bence güzel bir V S oluyor. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Canım yok. Biraz vurdum, biraz çok. Evet, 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 evet. Devam, devam, devam. Arkadaşlar bu arada cihazımı soranlar olursa iPhone on üç altmış F P S oynuyorum.
İşaretledim amına koyayım. Ya işaretledim bilmiyorum.
Her video sesiniz geliyor, yapmayın. Evet arkadaşlar, arkadan gelen sesler için lütfen kusuruma bakmayın. Çok özür dilerim. Bunu hala çözemedim, evdeki hayvanlar.
Biri ben seni
Arkadaşlar şu an ne yapacağım bilmiyorum. Canım az. Oh yeah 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 yeah.
Reloading!
Vurma, benzinimiz yok. Evet. Allah.
Ya pompayla bu kadar oluyor ya.
Nerede bu? Abo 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 abo.
Belki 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 belki.
Belki dur belki gel.
Şunu şurada da. Gözün yaşlı. Affet bu gece kendimi asla. Evet evet. Devam ki. Video devam, video devam, devam, devam. Hmm. Engelli oldum. Parmaklarım yok arkadaşlar. Farkı kapatıyor.
Belki baksana.
Birden bomba deneyelim, ne diyorsunuz?
Üçe bir var ya, mükemmel bir şey. Az olunca veriyor. Ee,
Olmadı. Olmadı. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Önümde olması lazım. Öyle artık yani. Evet arkadaşlar. Oynuyoruz hala Kaan hamle. Yes oğlum. Çok iyi lan V S şu an. Arkadaşlar bence çok güzel, lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Adam nerede? İhtimal oralara gitti. Aynen. Biraz kolsuzum lütfen. Özür dilerim şu anda. Orada. Gördünüz, gördünüz. Gördünüz, gördünüz. Önümde olması lazım. Uf, çok. Neyse devam devam devam, daha biz öndeyiz.
Altı iki bile çok güzel bir şey vermiş.
Evet arkadaşlar devam. Canımı dolduruyorum, o yüzden pusuyor falan demeyin lütfen.
Yaşadık. Daha basitti. Oyun bu kadar basitleştirilmemeli.
Of arkadaşlar. Ya ama ya. Pusma ya. Of. Nerede olduğunu bilmiyorum ama onun sağda olduğunu biliyorum. Sağda nerede? Buralarda, buralarda. Önümde. Evet, canına biraz vurdum.
Yes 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 yes. Devam devam. Bu V S'yi salmayacağım arkadaşlar. Ek, videoya like atıp abone olmayı, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Lütfen buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmuyorsunuz biraderler. Biraderlerim. Evet dostlar. Allah!
Hangi sezon? Birinci sezondan beri mi?
Gel oğlum. Gel oğlum. Gel kızım. Gel oğlum.
Blue team leads with thirty seconds left.
Şunu arkayacağım. Gel. Nerede? Önümde. Ölmeyeyim. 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 Ölmek istemiyorum.
Kronos ulti verse değil mi?
Beraber evde bitmesin. İstemiyorum. Nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah Allah. Ya! Arkadaşlar video böyleydi. Videoyu beğenip like atıp videoyu like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.